Buradan sen olmadan asla ben yaşayamam. Tek milyon elmas ne asilete geleceğine aramızda. Seni şöyle olalım, otur yakınımızda. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli. Zaferlerin meyvesi Cumhuriyet ilanı. Mutlu eden herkesi yurdun büyük bayramı.
Bu kadar mı?
Tamam, Galatasaray, Avrupa'nın Fatih'i, Sarı Kırmızı Aslan, Eski Büyük Aslan, Galatasaray.
Evet, Galatasaraylılar alkışlasın.
Süper. Süper. Evet, Seray öğretmenimizi dinleyelim lütfen. Harikasınız. Öncelikle hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben Ayten Çalık, Seray Çınar hocamız. E, ikimiz size eşlik edeceğiz. Buraya e, müdürlüğünü yapıyorum. Aynı zamanda kurucusuyum burada. Ve burada öğretim üyesiyim. Seray Hoca da öyle, doktorasını yapıyor. Ee, burada biz e, ziyaretçilerimiz, öğrencilerimiz için Yer Bilimleri ve Doğa Tarihi Müzesi'ni kurduk. Ee, anladığım kadarıyla e, çok güzel bir grup, harika görünüyorsunuz. Normalde bu kadar kalabalık grubu kabul edemiyoruz. Çünkü yerimiz çok geniş olmadığı için. Ama o kadar titiz öğretmenleriniz ve sizler de o kadar güzel e, şeylersiniz ki böyle güneş gibi açtınız, öğrencilersiniz. O nedenle hepinizi birden almaya karar verdim. Şimdi burada ne yapacağız? Konuya Mercan. O günümüzün mercan. O da işte yavru değil, o günümüzde yaşayan istiridye. Bu da onun genelinde derisi derisi. Aradaki farkı görebilmeniz için onu koydum.
Bir milyon yıl dediniz değil mi? Çok enteresan. Ben bir çekim şey Zeynep bir dakika.
Ay ben hiç görmedim.
Artık bu haldeler ama bir milyon yıl önce böyleymişler.
Bakın burada bir e, şeyin, dinozorun dişinin kalıbı var. Replika diyoruz şu. Şurada ise e, bir dinozordan çıkmış olan dinozor kısmının taşlarını sağlıyor.
Şöyle yapalım.
Dinleyin.
Çocuklar şöyle yapalım. Hepimizin kendini görebilmesi için ön sıradakiler baksın. Onlar yan tarafa geçtiğinde ikinci sıradakiler öne gelsin, olur mu? Olur. Hadi bakalım. Etiketlerine bakarak, okuyarak inceleyin. Evet, mesela şurada pislik olan var. O ne? Turmalin, beyaz var. Evet, o ne? Pembe turmalin. Çocuklar, bu gördüklerinizin hepsini doğada bulma şansınız var. Güzelce inceleyin. Belki bir gün okulunuzda bulduklarınızı biriktirirsiniz, biz geliriz. Onlara biz de bakarız. Birlikte üzerine konuşuruz belki bir gün. Hı? Bulduklarınızı biriktirmek istemez misiniz?
Evet.
Harika olur bence.
Öğretmenim çok enteresan bir, bir doğa almaya çalışıyor. Mesela böyle hep bir taş bulabilirsiniz. O taşı yakaladık. Yani mor ışıkta bak, aklınıza böyle hep turuncu renkte parlar.
Evet, neden?
Çünkü öyle bir taşlar var. Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunuyorlar.
Sence bu neden olabilir?
Önce, önce
Sence kristal yapısı ışığı yansıtıyor olabilir mi?
olabilir.
Renkler yansımayla oluşuyordu, değil mi?
Evet.
Şöyle yakınıma gelin. Üç dediğim zaman zıplayacaksınız, tamam mı? Üçünüz birden. Bir, iki, üç. Ama o arada şey yapalım, ne oldu gördünüz mü? Hemen değişim yaptı filmin içerisinde. O salınımları e, kayıt ediyor. Bu da böyle bir
Evet, başka bir şey yoksa teşekkür edin. Evet. Tamam, sıkıntı değil. Alıyor beni.
Ne?
Nasıl çanta?
Sen çantayı kaybettin. Bu çantayı buraya geldi.
Nasıl çantam nerede?
Çanta nerede? Hani nerede?
Neyi ben aldım sen? Ben sana ne dedim? Çantanı elinden bırakma demedim mi?
Bırakmadım.
Nasıl bırakmadın?
Evet, bırakmadım.
Ya nasıl bırakmadın ya? Çantam nerede kızım?
Buraya koydum.